Şehrin nabzından herkese merhabalar. Birbirinden farklı sektörlerin birbirinden başarılı isimlerini sizlerle buluşturmak için çıktığımız bu yolda Konya turumuzu sürdürüyoruz. Tuva Makina'dayız. Firma kurucu ortaklarından Selman Bey bizleri karşılıyor. Merhabalar, nasılsınız?
Merhabalar, teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz. Sizleri tanıyalım mı öncelikle?
Elbette. İsmim Selman Korkmaz, otuz iki yaşındayım. Eskişehir Osman Gazi Üniversitesi, Konya Selçuk Üniversitesi ve Konya Teknik Üniversitesi üniversitelerinden eğitim geçmişim var. Evliyim, bir çocuk babasıyım, Konyalıyım.
Maşallah, Allah çocuğunuzu da bağışlasın. Ee, şimdi baktığımızda çok eski bir firma çıkmıyor karşımıza ama sektörde başarılı olmayı başarmışsınız. Bu yüzden biraz firmanızın kuruluş ve gelişim hikayesini de dinlemek istiyorum.
Evet, e, şu anda üç ortaklı bir yapıyız. E, ustalarım, ortaklarımla beraber yirmi beş yıllık bir piyasa geçmişi, sanayi geçmişi, on yıllık da bu sektör üzerine, tecrübemiz üzerine e, firmamızı kurma kararı aldık. iki bin yirmi yılında kurulmuş olup şu ana kadar da e, geçmişe dönüp baktığımızda gerçekten e, başarılı projelere imza atmış bulunmaktayız ve hala deva-, devam eden özel e, ve emsali olmayan özel üretim makinelerimiz vardır.
Evet, o makineleri ve projelerinizi konuşacağız ama öncelikle burada hangi hizmetleri veriyoruz? Makinecilik sektörüne dair hangi ürün gruplarımız var?
Evet, e, biz Tuva paketleme makineleri ve robotik sistemler, e, ismimiz bu şekilde unvanımız. Paketleme makineleri ve hat sonu makineler imal ediyoruz. Şu anda e, hat sonu makineler dediğimiz fi-, e, müşterilerimizin imalat sonrası paketleme, e, sorunlarında yaşadıkları sorunları biz çözüm üreterek onlara yönelik özel, e, ve butik makineleri imal ediyoruz. Bunların, e, imalat aşamasında tasarımımız komple tamamıyla bize ait. E, mekanik ve otomasyon yazılımlarımızla müşterilerimize özel çözümler sunarak hat sonu tamamıyla Endüstri dört nokta sıfıra uygun, e, ve kapasitesini, müşterilerimizin kapasitesini artırmaya yönelik, e, paketleme hat sonu makinelerinde imalat yapmak bulunmaktayız.
Yani hem tasarımlar size ait hem de farklı bir tasarım gelirse onun da üretimini gerçekleştiriyorsunuz.
E, tabii ki şu anda, e, her müşterimizin çeşitli özel, e, imal ettiği ürünler var. Biz bu ürünlere ve fa-, e, müşterilerimizin fabrika yerleşkelerine göre, e, yaşadıkları sorunları fizibilite yaparak müşterilerimize özel tasarımlar yaparak özel otomasyon yazılımlar yapmaktayız. Tabii bunun dışında standart makinelerimiz de var. Bu da, e, koli açma hazırlama makineleri, koli kapatma makineleri, e, shrink makineleri ve palet sarma gibi özel, e, standart makinelerimiz var.
Aslında genç bir girişimci olmanız sizi de avantajlı kılıyor. İhtiyacın neye yönelik olduğunu daha çabuk kavrayabiliyor ve ona göre üretimleri de gerçekleştirebiliyorsunuz. Peki burada sadece makine mi üretiyoruz? Yani yedek parça imalatımızın imalatımızda var mı?
E, şöyle biz tamamıyla makine imal ediyoruz. Yedek parça ya da standart parça imalatımız yok. E, sadece ürettiğimiz makinelerin yedek parçalarını biz stoğumuza tutuyoruz. Bu da müşterimizin ileriki dönemlerde e, yedek parça ihtiyaçlarını karşılamak adına e, stoğumuzda bulunduğumuz e, ekipmanlar var.
Herhangi bir problemle karşılaştıklarında yedek parçamız var.
Tabii ki.
Peki satış sonrası hizmetimiz var mı?
E, bu çok önemli. Satış sonrası hizmet müşterilerimize, müşterilerimizin beklediği e, ve önem verdiği bir husus. E, biz burada öncelikle satış öncesi güven ve satış sonrası hizmetlerimize, müşterimize e, memnuniyet oluşturma e, misyonumuzdayız. E, bu iki unsur çok önemli devamlılığımız için. Çünkü e, bizim işlerimiz çoğunlukla referans aracılığıyla bir de e, müşterilerimizin referans olması çok önemli bizlere. E, bu hususta dediğim gibi e, güven ve müşteri memnuniyeti bizim için çok önemli.
Evet, şimdi satış sonrası hizmet e, ve bu makinelerin üretimi demişken e, arkanızda çalışan güçlü bir ekip de olması gerekiyor. Burada kaç kişilik bir ekiple hizmet veriyorsunuz ve ekibi oluştururken nelere dikkat edersiniz?
E, tabii ki şöyle, teknolojiyi takip etme açısından genç ve dinamik, dinamik bir ekibin olması çok önemli. E, biz şu anda ekibimizi oluştururken her alanda e, tam yetkin personel kadromuzu oluşturduk. Bu yetkin kadromuzu oluşturduktan sonra bunlara takviye olarak e, yeniliğe açık, öğrenmeye, gelişime açık e, personellerle e, biz bu ekipleri oluşturduk. Şu anda tam on üç kişilik bir kadromuz var. E, makine tasarımı, makine mühendisliği, e, otomasyon yazılımı, elektrik ve talaşlı imalat konularında tam yetkin personellerimiz bulunmaktadır.
Evet. E, konunun başında projelerimiz var demiştiniz. Size ait projeler. Biraz onlardan bahsedelim mi?
E tabii şu anda e, geçmişte olduğumuz, geçmişte yapmış olduğumuz projelerde e, bazı müşterilerimizin e, kutularına yönelik özel tasarım imalat makineleri. E, şu anda da devam eden makinelerimiz de e, karton bardak imalat sektörüne e, ve bu imalat sektöründeki kapas- düşük kapasiteyi artırmaya yönelik özel tasarım makinelerimiz var. Şu anda devam eden e, imalattaki makinelerimizi bahsedecek olursak karton bardak dizme, gruplama, paketleme, aynı zamanda koli açma ve bu bardakların kolye dolumu, kapatması, bantlaması. Yani A'dan Z'ye tamamen Endüstri dört nokta sıfıra uygun ve yazılımlar da bize ait olmak üzere e, hatları kurarak fabrikalarda devreye alıyoruz.
Evet, çok tebrik ediyoruz sizleri. Peki hangi bölgelere hizmet veriyoruz? İhracatımız var mı?
E, şu anda e, yurt içine ağırlıklı çalışıyoruz. İhracat yapmış olduğumuz bölgeler de var. Fransa, Suudi Arabistan, e, Kosova, e, Etiyopya bu gibi bölgelerde ihracatımız var. Şu anda İstanbul, Ankara, Antep bu bölgeleri yoğun bir şekilde çalışmaktayız.
Evet. Gelecek hedef ve planlarınız var mı yeni bir firma olarak?
Ee, gelecek hedef ve planlarımızda şu şekilde hedeflerimiz var. Ee, biz anahtar teslim fabrikalar kurmayı hedefliyoruz. Yani müşterilerimizin imal edeceği ürünleri, e, proseslerin her prosesinde makineleri imal etmeyi hedefliyoruz. Yani üretimden paketlemeye A'dan Z'ye bir fabrika kurulum e, projelerimiz de var.
Evet, peki Selman Bey, bizler sizleri tanıdık. Güzel ve işinde başarılı bir firma olduğunuzda az çok biliyoruz. Röportaj öncesi de sohbet ettik ama peki e, tüketiciler sizleri neden tercih etti bugüne kadar veya neden tercih etmeliler?
E, bahsetmiş olduğum gibi müşterilerimizle güven ve satış sonrası memnuniyet bizim için çok önemli. Bizim makinelerimizi e, şu şekilde fiyat, e, fiyat performans noktasında tercih edilebilir makine olarak biz tanımlıyoruz. Yani burada müşterinin e, makinemizi aldıktan sonra memnun olması hem fiyat açısından hem de kalite ve çalışması açısından memnun etmek bizim başlıca e, önem verdiğimiz husus. E, dediğim gibi burada da e, biz özellikle müşterilerimizi ziyaret ederek fizibilite yapıp bu bir sunum yapmamız müşterilerimizi e, güven kazanmış oluyoruz müşterilerimizden. Daha sonra satış sonrasında vermiş olduğumuz hizmetlerle birlikte e, müşterilerimizi bu şekilde memnun etmeye çalışıyoruz.
Ve bu güveni pekiştiriyorsunuz.
Evet.
Peki son olarak neler söylemek istersiniz?
E, son olarak e, öncelikle ekibime çok teşekkür ederim. Bizleri bugün de başarılı projelere imza attık. E, makinecilik bir ekip işidir. Ekibime gerçekten burada e, teşekkür ederim. E, firmamızda yetkin kadromuzla müşterilerimize hizmet vermeye her zaman açığız.
Peki başarılarınız daim olsun.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Efendim sizlerin huzurunda Selman Bey'e bir kez daha teşekkür edelim ve programımız kaldığı yerden Konya turuyla devam ediyor.